Merhaba, ben Enes Alay. Çekerim halay, kimseyle etmem alay. Benimle geçinmek çok kolay. Evet kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel ve çirkinlik kavramlarını anlatacağım kardeşlerim. Bunu size bir masal ile anlatmak istiyorum kardeşlerim. Hazır olun, masal geliyor. <laughs> Başlıyorum. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane Keloğlan diye bir çocuk yaşarmış. Bu Keloğlan Ankara'da yaşarmış ve Keloğlan işte Kurtuluş Parkı taraflarında otururmuş. İşte demiş ki Keloğlan, ya demiş, ben evde oturuyorum, benim işim gücüm yok demiş. Benim biraz para kazanmam lazım demiş. Aileme destek çıkmak istiyorum demiş. Hem aileme destek olurum, her şey güzel olur demiş. O yüzden demiş ki annesine, anne ben çalışmak istiyorum demiş. Ben para kazanmak istiyorum demiş. O da tamam oğlum demiş. İşte Keloğlan işte oradan Kurtuluş Parkı'na yürümüş. Yani Kurtuluş Park Kızılay arası yaklaşık 10-15 dakika. İşte orada yürürken Kızılay'ın meydanında bir adam varmış. Demiş ki, hey ahali, ahali, ahali. İşte size bir iş vereceğim. Bunun karşılığında size 15.000 TL vereceğim. Bu işi yapmak isteyen yiğit, mert, delikanlı bir adam var mı demiş. Ama yiğit ve mert delikanlı adam istiyorum. Öyle pısırık, güçsüz adam istemem demiş. Ha, ayık olun demiş. Sonra Keloğlan gelmiş, demiş ki bu işi görünce ben alayım, yapmalıyım. Hem parası da iyi demiş. Acaba böyle bir işin niye parası bu kadar yüksek olur diye biraz kuşkulanmış. İşte Tella'nın yanına gitmiş. Hey Tella, selamünaleyküm demiş. O da aleykümselam demiş. Ben bu işi istiyorum demiş. Tella bu çocuğu görmüş, demiş ki ya biraz sen cılızsın, zayıfsın demiş. Nasıl yapacaksın demiş. O da demiş ki ben her işi yaparım, her taşın altından çıkarım. Ben her şeyi yaparım, başarabilirim demiş. Ben kendime çok güveniyorum demiş. Tella da bunu görünce hadi lan senle yapalım demiş. Demiş ki Keloğlan bu iş nerede demiş. O da demiş ki Tella demiş ki İzmir'de demiş. İzmir'e gideceğiz demiş. Keloğlan çok uzak demiş. Yaklaşık 600 kilometre falan demiş. Olsun olsun iş o yüzden zaten bu kadar yüksek fiyat veriliyor demiş. 15 bin lira az para mı? Yani neredeyse asgari ücrete yakın demiş. Keloğlan demiş ki tamam hadi olsun demiş. Ama ailemden izin almam gerekiyor demiş. Tamam demiş. Yarın sen gel bana söyle. Ailen izin veriyorsa eğer yarından değil <clears throat> ondan sonraki gün işe gideceğiz demiş. Tamam demiş Keloğlan. Annesiyle konuşmuş etmiş, zor da olsa alabilmiş izni. Yani zor yani 600 kilometre gelecek. Yani 2-3 hafta yaklaşık evinde olamayacak. Bu arada iş ne diye soranlara işte orada alışveriş yapacaklar, ticaret yapacaklar, yük taşıyacaklar orası için. İşte Tella falan atlar hazırlamış, işte adamlarını almış. 4-5 kişi yani o iş yapanlar. Keloğlan da eklenmiş. Sonra işte böyle yükleri falan taşımışlar. İzmir'e yük taşıyacaklarmış. İşleri buymuş. Yük olarak da işte böyle mücevher, takı, yani böyle değerli şeyler, böyle altın gibi ne bileyim pahalı şeyler, güzel şeyler.
Alıp yüklemişler işte, böyle eşya taşıyacaklarmış. İşte Keloğlan'ın annesi ona böyle güzel patatesle ekmek hazırlamış. Böyle güzel yemekler hazırlamış. Böyle çok durumları yok mu zaten. Sonra zeytinli koymuş. Zeytini sevmiyormuş ama peynir istemiş onun yerine. Peynir koymuş, meyve koymuş. İşte elma, muz falan koymuş. İşte sonra yola çıkmışlar işte arkadaşlarıyla birlikte. İlk önce işte bir 70 kilometre gidip Polatlı'ya varmışlar. Sonra işte Eskişehir'e varmışlar. Sonra Banaz'a geçmişler. Sonra Banaz demişim pardon. Afyon'a varmışlar. Sonra oradan da Banaz'a geçmişler. Mola vere vere yaklaşık 4-5 gün geçmiş. Bayağı zor yani. İşte İzmir'e böyle 50 kilometre falan kala ya böyle Manisa'da falan bir yerde mola vermek için durmuşlar. Öncesine de vermişler ama bak burada bir kuyu varmış. Bu kuyuda böyle kimse girmek istemiyormuş. Ama bu kuyu da böyle tek olan kuyumuş Manisa'da yani. Çevresinde falan çok kuyu yokmuş. Eğer burada durmazlarsa susuzluk çekerlermiş baya. İşte bu işi yapanlar telala falan birisini falan gönderiyormuş kuyuya ama geri gelmiyormuş. İşte bu Keloğlan'ın saf, iyi niyetli birisi olduğunu biliyorlarmış. Bak Keloğlan demiş, Resul Kitap demiş, bizim suya ihtiyacımız var demiş. Sen bu kuyudan inip alacaksın demiş. Ya niye başkaları yapmıyor demiş, ben yaparım demiş. Ya sen yaparsın ya, onlar senin kadar cesur değil demiş. Keloğlan'ın iyi niyetini kullanmışlar. Aa, tamam ben yaparım ne var ki demiş. Ben her şeyin üstesinden gelirim demiş. <clears throat> Sonra ipi çevresine beline salmışlar. Sonra işte Keloğlan'ı kuyunun içine atmışlar. Sonra kuyuya inmiş, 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 inmiş. Suya erip vatan varırken bir kapı açılmış. Bir adam içeri çekmiş Keloğlan'ı bir anda. Keloğlan baygınlık içinde kalmış, kalmış. Ben nereye geldim ya demiş. Sonra uyanmış, böyle çok güzel bir saray varmış. Fıstık gibi çok güzel bir kız varmış yani. Bir de tavus kuşları böyle ibibi gibi ho ho diye ötüyorlarmış. Sonra siyahi bir adam varmış. Böyle siyahi, böyle zayıf değilmiş. Çok şişman da değilmiş ama yapılıymış, kalıplıymış. <clears throat> Keloğlan uyanırken çok şaşırmış, bir ses duymuş arkasında. İpiri bir adam varmış, demiş ki hey Reisul Kitap ne yapıyorsun demiş. Sence bunlardan en güzeli hangisi demiş. Keloğlan biraz düşünmüş, şok içinde kalmış. Demiş ki eğer gönül cidden seviyorsa, değer veriyorsa, kimi seviyorsa cidden o güzeldir demiş. Ama adam gibi seviyorsa demiş. Oh, dev demiş ki <clears throat> pekala evlat. Ya evlat demiş. Şu kız çok güzel, acayip derecede güzel, fıstık gibi demiş. Şu tavus kuşları acayip derecede güzel, güzel ötüyorlar demiş. Siyah adam hiç güzel değil ki demiş yani. Niye onu seveceksin ki demiş. Olmaz öyle şey demiş. Allah'ın yarattığı her şey güzeldir demiş. Yeter ki biz güzelce sevelim demiş. O siyah adam da güzeldir, o kız da güzeldir, o tavus kuşu da güzeldir, o saray da güzeldir. Yeter ki içleri temiz olsun, her şeyleri iyi olsun. Ben herkesi çok seviyorum demiş.
Dede bunu duyunca çok mutlu olmuş. Ya normalde başkaları geliyormuş şey diyormuş işte. Ya kız güzel işte, tavus kuşu güzel, saray güzel, çimenler güzel işte orası çok büyükmüş, bahçeymiş. Dede bunları sinir edip işte öldürüyormuş, kafalarını kesip kesiyor, biçiyormuş böyle, biçiyormuş. Sonra sarayın içine böyle oda yaptırmış, hepsini asıyormuş. Bunu Keloğlan'a anlatmış. Ben senin canını almayacağım demiş. Sen özgürsün artık demiş. Keloğlan demiş ki devim demiş, insanlar fikrinden dolayı öldürme demiş. Yazıktır, günahtır demiş. Onlara affet, merhamet de çok güzel bir şeydir demiş. Tamam demiş. Dev bundan sonra insanları öldürmeyeceğim demiş. Keloğlan ona çok teşekkür etmiş. Gelmiş sarılmışlar işte arkadaş olmuşlar. Dev bu çocuğun çok temiz kalp birisi olduğunu düşünmüş. <clears throat> Sonra ona işte böyle 3 tane altın kesesi vermiş. Çok güzel değerliymiş şunlar. Sonra Keloğlan işte dev kuyun yolunu göstermiş, bırakmış, suyu almış, çıkmış, çıkmış. <clears throat> Bir anda şaşırmışlar. Sen nasıl çıktın Keloğlan demiş. Biz normalde buraya gönderdiğimiz insanlar çıkmıyormuş demiş. Su almaya gönderiyorduk. Yani su almak için gönderdiğimiz kişiler çıkmıyor demiş. Ya kardeşim demiş, siz niye beni gönderiyorsunuz demiş. Benim canım değersiz mi demiş. Ayıptır, günahtır, yazıktır ya demiş. Ya beni enayi yerine mi koyuyorsunuz demiş. Ya vallahi ben sizin Allah belanızı versin diyorum demiş. Kızmış bayağı yani haklı yani çocuk. Salak yerine koymuşlar çocuğu ölüme göndermişler yani bilerek demiş. Sonra onlar da özür dilemiş. Bundan sonra bakın insanları ölüme göndermeyin demiş. Onlar siz iyi niyetini suistimal etmeyin insanlar demiş. Bu çok kötü ve çirkin bir davranıştır demiş. Hepimizin canı güzel ve değerlidir demiş. Onlar da çok pişman olmuşlar. Sonra işte İzmir'e varmışlar, işte Buca taraflarına varmışlar. Orada işte Hasan Ağa Parkı'nda alışveriş yapmışlar. Orada yemek yemişler, gezmişler, konağa geçmişler. Oradan da alışveriş yapmışlar, ticaret yapmışlar. Oradan da işte yaptıktan sonra Ankara'ya işte bir hafta içine varmışlar. İşte her gün 70 kilometre falan yürümeye çalışmışlar. Yani yürüyememişler, 50 kilometre yürümüşler işte. Sonra varmış Ankara'ya. Sonra Keloğlan 15 bin lirayla birlikte gelmiş. Bir de 3 tane altın kesesiyle gelmiş. Sonra Keloğlan Kurtuluş'taki evine varmış. Hey anneciğim, hey anneciğim ben geldim demiş. Annesine sarılmış böyle. Sonra işte eve girdikten sonra 3 altın kesesini açmışlar. Bir sürü altın varmış. Çok mutlu olmuşlar. Keloğlan temiz kalpliliğini ve sevgisinin karşılığını almış hayatı boyunca. O çok iyi birisi zaten. Sonra işte bir tanesiyle klinik açmış. Psikoloji okuyor istiyormuş. Psikoloji ilgisi varmış. Bu klinik açmış. Diğeriyle işte yeni ev almışlar işte böyle güzel bir yerden. Güzel bir ev vermişler. Üçüncüsüyle de sevdiği kızla gerçekten güzel gördü. Sevdiği kızmış. Ya diğer kızlar da güzeldir diyormuş ama o sevdiği kızı da çok güzelmiş. Her kız güzeldir diyormuş. Hiç kimse çirkin değildir. Herkesi seviyorum. Gönül kimi severse o güzeldir demiş. Sonra o kızla da evlenmiş. O kız da onun tekrar iyi bir insan olduğunu biliyormuş. Ona sürekli merhaba diyormuş. Selam veriyormuş. İyi davranıyormuş. Buluşuyorlarmış. Konuşuyorlarmış öncesinde. Çok temiz kalpli. Hep mutluluğunu istediği bir kişiymiş. İşte öyle. Masalımız böyleydi dostlar.
Sonra hep birlikte mutlu olmuş. Artık dev kimse öldürmüyormuş. O kuyuya inenlere su veriyormuş. İyi davranıyormuş. Öldürdüğü için de çok pişmanmış. <sighs> Artık bu dünyanın herkes çevresinde yağmaya başlamış bütün dünyaya. Demiş ki herkes birbirini kendisi olduğu için sevmiş. Kalbi için, içi için sevmiş. Yani farklılık yokmuş artık. Herkes birbirini seviyormuş. Kötülük yokmuş. Savaş yokmuş. Yani artık dünyada kötülükler kalkmış ve herkes birbirini sevmeye başlamış. Hikayemiz buraya kadar dostlar. Güzel ve çirkin kavramını anlattım. Güzel, kimi seviyorsak o güzeldir. Gönül kimi severse güzel olan odur. Masal anlattım. Çirkin ise kötü amellerdir. Kötülüktür. Bunlar çirkindir. Evet kardeşim, videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Goodbye.